Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İrem Hoca matematik dersinin mobil hali ama pembe modunu yaptım. Pembe bak. Zar zor yaptım. Pembe modunda oynayalım. İlk pembe modunu yapan ben miyim? Eğer siz de pembe modunu yaptıysanız ben söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Roket alalım, roket. İşimize yarar. Ben tüm kitapların yerleri de ezberledim. Biliyorum ama bazen bulamıyorum. Top TT var. Ay ne oluyor lan? Mega şövalye. Ay buradakini almışız. Ya oha oha, ne kadar cam kırıyor. Nasıl merak var. Geliyor lan bu. Geliyor abi, geliyor. Ona bir roket atasım geldi. Gel pembe, gelsene bir. DZ'deki adı yapacağım. Nereye gitti lan? DS bu bug'ı gör. Ulan pembe. Bunun tadına bak. Bodik bodik. Müdiş müdiş. Koridorda koşmak yasak. Sis bombasını alalım, sis bombasını.
3 haftadır bekliyormuşuz bu oyun için. 3 haftadır bekledik Android sürümü için.
5 tane benzedi 5 var.
Son defter. Son defter nerede? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Benim ismim Cadı Feriha. Seni gördüm. 5 kere zıpla. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin. Bunu tekrar yapacağız. Tam tamına 4 tane çıkış var yani ezberleyebiliyorum. Şu anda 3 çıkış kaldı. Ne oluyor lan?
Ben de söylüyorum.
Son 2 çıkış. Aha, yok arkada. Zar zor yaptım Android'de sürüm modunda. Yani Android sürümünde. Android sürümü kolay sanmayın ama zor yani. Mesela yani. İşte son çıkış.
Aha! Seni salak! Benden öyle kurtulabileceğini mi sandın ha? Defterleri toplayıp başarman umurumda bile değil. Sen kuralları çiğnedin ve bu beni sinirlendirmeye yetti bile.
Yardım et.
Sence şimdi ne olacak ha? Bir düşün bakayım. Ömür boyu matematik dersine kalacaksın. Üstelik o dersleri ben vereceğim. Eğer sen de DS gibi etraftaki sandalyeleri bana fırlatacaksan boşuna çabalama. Elbet seni yakaladığımın sonuçlarına katlanacak ve daha çok dayak yiyeceksin. Şimdi doğru sınıfa gidiyorsun. Ben birazdan geleceğim.
Şimdi ise bulmamız gerekiyor.
Aa! He, demek öyle ha? İnkar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur.
Boss fight.
Gel buraya.
Kaçabileceğini mi sandın benden? Şimdi sonun geldi.
Hoş geldin be ya.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Yeter bu kadar. Zaten elim yoruldu az önce. Zaten bayağı bir uğraştım. Neyse, bay bay. Part 2 geliyor. Pembe modu da geliyor.